Merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Yine sokaklardayız beraber. Yine full tesisat çıktım. Cebimde power bank'im var. Telefonun arkasında soğutucum var. Çünkü ısınıyordu. Soğutucu ile ilgili videoyu izlemediyseniz kanalı ziyaret edip oradan da görebilirsiniz. Dördüncü, beşinci günüm e, deneyimliyorum. Halen çok iyi çalışıyor bence. Hem evde hem dış ortamda E, gerekeni yapıyor diyebilirim. E, işini yapıyor diyebilirim dostlar. İlla ki daha iyileri vardır ama işini yapıyor. Şimdi ortalıkta çok güzel akınlar var ama e, alabilir miyiz alamaz mıyız bilmiyorum. Şu ho ho bir deneyeceğim. Görev yapacağız sizlerle ama şu yakın akın biletiyle bir e, var olan arkadaşlara bir gönderelim. Belki düşer, belki düşmez bilmiyorum ama şöyle bakalım kimler varsa sıradan. Sıradan bir gönderelim. Eğer gelirlerse bir ho maçı atarız. Ho akını atarız. Gelmezse görev yapmaya devam ederiz dostlar. Biraz fazla görevlerimiz var. Ee, bunları da yapacağız. Bu arada fan sesini duyan arkadaşlar varsa mutlaka söylesin. Ben şahsen duymuyorum ama sonuçta siz telefona benden daha yakınsınız. Belki duyarsınız Ee, diye fan sesini duyan varsa da lütfen bunu bildirsin. Şöyle yapalım. Belki akını tamamlayabiliriz. Daha gönderebiliyor muyuz ya? Bence kastı. Yani şöyle oyun bug'a girdi bence. Evet. Ya zor. Ee, artık maalesef uzak akınla falan katılmak çok zor. O yüzden dostlar e, bunu yadırgamıyorum. Yakın akın bileti olsa, yani yakın akından katılabiliyorsak beş kişi toplanıp e, bunu rahatlıkla alabiliriz. Ama uzak akınla zor. Uzak akın fiyatı deli para olmuş. O yüzden şu an uzak akınla birilerinin gelmesi zor. Ben hiç akına girmeyeyim dostlar. Gelirse eğer iki kişi mi girmiş? Bir kişi varmış. Eğer gelirse bana uzak akınla, ancak uzak uzak akınla katılabilirim. Yakın akınla e, bizim yapabileceğimiz işler değil bunlar. En azından bulunduğumuz e, şehir gereği. Şimdi güzel haberlerden biri şurada, şu en üstteki görevi tamamlamak için bir tane Pokemon'um eksikti. E, çok teşekkür ediyorum. Yine bana bu fanı öneren e, takipçim e, o Pokemon'u bana verdi. Kendisinde varmış. E, o Pokemon'u bana verdi. Hatta şöyle göstereyim. Yanılmıyorsam adı Korsala tarzı bir şeydi.
Şöyle bakalım, buralarda olması lazım. Evet, bu Pokemon dostlar. Bende eksik olan Pokemon buydu. Şu an tamamen tamamlanmış oldu. E, o bölgedeki bütün Pokemon'ları yakalamış olduk ve bu Pokemon tek seferde de şanslı geldi. Tabii kullanacağım bir Pokemon değil ama yine de Pokemon geldi ve şanslı olarak geldi. Belki de şu an var olan etkinliklerden dolayıdır, bilmiyorum. İlgilendiğim tek bir kısım. Şu an o Pokemon'a sahibim. Ve oradaki görevi bitirdim. Şuradan da göstereyim. Şuydu sanırım bölge. Bu bölgede bir tek o Pokemon'um eksikti. Bu arada buralara bakarken şunu fark ettim. Evet, bol bol Pokemon almışız ama e, bir kısım var. O, orada inanılmaz eksiğim var. Acaba ben oralarda neredeydim? Şuralar da fena değil. Şöyle bir iki tane önemli değil ama yani şurada, şurada da yine ciddi eksiğim var. Ve burada çok eksiğim var. Evet, burası. Yani ben oynamıyor muydum? Ne yapıyordum? Burada çok ciddi eksiğim var ya da oyuna mı gelmedi o Pokemon'lar bilmiyorum ama burada benim çok ciddi eksiğim var. Neden böyle oldu bilmiyorum. Acaba oynamadığım döneme mi denk geldi? Ee, burada benim ciddi sıkıntılarım var. Burayı benim e, acilen tazelemem lazım dostlar. Ee, uzak akın biletim var mı? Ya bölge gereği ben uzak akınla katılmak zorunda oluyorum maalesef. Ee, şu hangisiymiş? Tamam. Uzak akın biletiyle katılmak zorunda kalıyorum maalesef. O yüzden e, uzak akını elde etmek de zor. Ben yine de para biriktirdim biraz. E, hem birazını aldım hem birazını biriktirdim dostlar. E, mecbur uzak akınına katılıyoruz. E, şu anda da bir tane akın var. Akın e, şeyi var. Onu da alıp almamakta kararsızım. Aslında biraz bilete ihtiyacım var. Belki alırım. Şimdi ne yapacağız? Bugün görevlere bakacağız sizlerle. Şurada bir tane görev gelmiş. İkinci kısmı diye. Ee, bu görevin ikinci kısmı. Bu görevin ikinci kısmını yapacağız. Yapıyoruz daha doğrusu. Zaten her türlü on gün aralıksız girmemiz lazım. İşte o süre zarfında ben de kasıyorum. Yani yedi günü kaldı. yedi günün sonunda e, bunun videosunu atmış olurum. yedi günde şu Pokemon'ları zaten bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Burada da ilerlememiz devam ediyor. Şu kısım, şu ustalık ışıltılı minnet kısmı ciddi bir şekilde durdu, ilerlemiyor. Şu an gelen Pokemon'lar genelde daha farklı geliyor. Ee, burada mucizeyi yakala kısmında da bitmek üzere. Sanırım burada top geliyordu. Emin değilim ama burada top geliyorsa güzel olur. Bir tane topa ihtiyacım var. Usta topa ihtiyacım var. Bir de şu kısım var dostlar. Ee, yapmaya çalışıyoruz. yüz Pokemon yakalamışız. Sadece e, sadece on iki tanesi o bölgeden çıkmış. O yüzden ağır ilerliyor. Yani aslında oyun eğer istiyorsa alıyorsunuz, istemiyorsa e, alamıyorsunuz. O anki oyundaki duruma bağlı. Tabii ki siz ufak tefek e, para koyarak da katkı sağlayabiliyorsunuz belki ama şimdilik bu şekilde dostlar.
Ee, bugünlerde gerçekten çok güzel destekler alıyorum. Özellikle birçok videonun altında süper teşekkür görebilirsiniz dostlar. Ee, atan arkadaşlar, ilgilenen arkadaşlar, ee, gerçekten buradan da çok teşekkür ediyorum. Genelde isimleri vermekte biraz çekiniyorum. Hani belki de isim geçsin istenmez diye. Zaten süper teşekkürleri şeyin altında direkt görebilirsiniz, yorumların altında. Ee, gerçekten çok e, yani YouTube'a başladığımdan beri e, bunlar gerçekten çok iyi rakamlar. Hatta o kadar iyi rakamlar ki şöyle tarif edeyim. Bizim gibi küçük kanallar için o rakamların nasıl büyük olduğunu şöyle tarif edeyim. Bazı gelen süper teşekkürler neredeyse altı yedi hatta senelik kazanca eşdeğer. Çünkü burada gerçekten çok minimalize kazançlar elde ediyoruz. Benim için kazançtan ziyade şimdilik sadece e, güzel insanlarla tanışmak ve hobi. Çünkü onun ötesine geçerse e, yapmama gerek kalmaz. Yani bunu bir kazanç olarak düşünürsem yapmama gerek kalmaz. E, çünkü üç yılımı verdim ve yani şu anki üç yılda işte elimdeki telefonun fiyatının çeyreği değil. Değil ki ben yeni telefon almaya çalışıyorum. Hani bu şekilde düşünürseniz, o yüzden gelen destekler çok iyi. Tekrardan buradan e, teşekkür etme gereği duydum. Yani süper teşekkür bir yandan, oyun içi ilgi bir yandan gerçekten çok hoş, e, iyi gidiyor. Buna bile değer. Evet, siz de görevlerde ne durumdasınız dostlar? Siz görevleri tamamladınız mı? Ee, var mı eline çok güzel Pokemon geçen bu görev görevler süresince ya da işte oyunda karşısına çıkan? Tabii benim güzel dediğim Pokemon geneli Shiny olur. Çünkü Shiny Pokemon'lara bayılıyorum. Varsa elinizde böyle güzel geçen Shiny bizlerle paylaşırsanız da yorumlar kısmında bir etkileşim olur. Konuşuruz. Elimden geldiğince yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Çoğu zaman müsait olmuyorum ama elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum yorumlara. Bu arada video yandan süreyi ben takip ettiğim için yaklaşık dokuzuncu dakikaya e, gireceğiz. Telefonda ufak bir ısınma elimin altında hissediyorum ama oyunun kasmadığını da görüyorsunuz. Zaten eskiden olsa beşinci dakikada e, perte çıkmıştı. Şu an zaten çok sıcak hava. E, cihazın arkasında, o soğutucu cihazın arkasında da şu an on beş derece yazıyor. on beş derece bu arada telefonun derecesi değil, kendisinin arka planın derecesiymiş. Bilginiz olsun. Şu an zaten on beş derece yapmış olamaz telefonu. Çünkü ben e, elimin altında bir sıcaklık hissediyorum. E, şurada Roket takımı görevi vardı. İyi, tamam, bitirmişim onları. Roket takımını bir yandan bitirmişim. Şu Pokemon'u şu an almak istemiyorum. Belki toplu alırım. Bir bakarsınız elimdeymiş, alabil-, almış da olabilirim. Güzel akınlar var. Umarım sizler güzel Pokemon'lar alıyorsunuzdur dostlar. Artık akınlar bizim için biraz daha zor. Akınlara biz böyle istediğimiz gibi katılamıyoruz. Eskiden on yedi on sekiz akın, akına katılırken şimdi zor oluyor. Zaten Discord, Discord çok daha aktifti. Full akınlar dönerdi. Şimdi oralarda yerler esiyor maalesef. Uzak akınla zor. Yani burada bir İskenderun'da bir kitle olursa ben beraber gezip bu tarz günlerde akınlara gitmek isterim ama minimum beş kişi olmamız lazım. beş kişi topluca hareket edip bir tane akın bırakmayız. Ama tabii onun için de kanalın çok daha büyümesi lazım. Şimdilik beş bin aboneye yaklaşmak üzereyiz. beş bin abonede hani YouTube camiası için pek bir şey etmiyor. Yani Türkiye'de yüz binin üzeri olduğunuz zaman birçok şeyde söz sahibi olabiliyorsunuz. bir milyon olduğunuz zaman da ulaşamayacağınız neredeyse herhangi bir insan olmuyor. bir milyon olduğunuz zaman. E, tamamen e, takipçi meselesi. Şu an ne kadar az popüler olarak görseniz de mesela Pokemon oyununu Türkiye'de çok az popüler ama yurt dışında çok iyi. Ben şu an burada bir milyon örnek veriyorum, bir milyon abone olsam ulaşamayacağım, gidemeyeceğim bir e, kitle olamaz, toplayamayacağım bir kitle olamaz. O yüzden önce sayımızın artması lazım. Discord'la bu işi biraz halletmiştik. Bir akın geldi. Şöyle bir bakalım. Varsa akına da gireriz uzak akın biletiyle. Zaten bir tane var. Kalabalıktır umarım. Değilmiş. Biraz bekleyeyim. Şey olursa, kalabalıklaşırsa gireriz. Evet, elli seviye de geldi. Şöyle yapalım. Yağıza X arayalım. Buradan bunu mega evrim yapalım. üç kişi zor. Biletleri harcamaya değmez üç kişi. dört kişi olmazsa e, çıkma, çıkma ihtimalim var. Çıkarım. dört kişi minimum lazım. Evet, seviyeler iyi ama e, dört kişinin altında zorlayabilir mi diye düşünüyorum. Bazen işte böyle bu şekilde kararsız kalıp bir anda giriyorum ve bileti yakıyorum. Aslında şu an artık biletlerin yanmaması lazım. Evet gençler, bence üç kişi girmeyelim. Bir daha açın. Şöyle ufaktan çıkalım. Zaten onlar da bence aynı kararı verdiler. Evet bakın, akına girmekle o girip çıkma arasında fark ettiyseniz ufak bir kasma oldu. E sonuçta cihaz bence bu akım muhabbetinde e, daha çok yoruluyor.
E, bir daha yollarsanız dört kişiyle e, gireriz. Bazen de şöyle oluyor dostlar. Ya tabi buna kızmamak lazım. Herkesin fikri farklı. Adam belki de işte sekiz dokuz kişiyle akını rahat bir şekilde almak istiyor. Ee, giriyorsunuz dört kişi, tam son dakikaya kadar bekliyorsunuz. Bakıyorsunuz tek kalmışsınız ve bilet yanıyor. O yüzden son dakikaya kadar aktif olmak lazım. Hani aman zaten dört kişi oldu. Senin kafana e, dört kişi mantıklı geliyor ama o arkadaşın kafasına minimum yedi sekiz istiyor. Çok rahat bir şekilde bitirmek varken e, niye ben uğraşayım diye düşünüyor belki de. O yüzden kızmayın ve ekip arkadaşlarınızı tanıyın derim ben. Hani benim gibi şu an rastgele girdim ve kimin olduğunu bilmiyorum. Bu tarz bilet yakmışlığım var. Hatta biletlerin fiyatı e, yükseldikten sonra da e, bunu yakmışlığım var. Şunları varsa iyileştirelim. Eskiden buralarım daha yoğundu dostlar. Ama oyunu işte oyuna biraz ara verdikten sonra, ara vermeden kasıt daha az oynamaya başladıktan sonra ciddi bir e, azalma oldu. Evet, gelmedi. Ben şöyle ufaktan yakalamaya devam edeyim. Görev yapacağız. E, gelirse de bir tane Ho severim. Ho'dan zaten e, güçlü Pokemon'um yok. Shiny de yoktu sanırım. Evet. E, Shiny de yoktu. O yüzden Ho bir tane akını gelirse e, ona girebilirim. Bu arada e, ısınmayla birlikte zaten mantık olarak da çok doğru orantı ama ısınmayla birlikte e, çok korkunç şarjım iniyordu. Yani yüzde yüz evden çıktım ama işte böyle on altı on yedi dakikalık, dakikalık işte güneş altı, G P S'in açık olduğu, ekran kaydının açık olduğu bir durumda çok rahat böyle seksenlere kadar e, hızlı bir şekilde, seksenlerden kasıt işte seksen sekiz seksen yediye kadar falan çok hızlı bir şekilde düşüyordu telefonun e, şarjı. Ama şu an bakıyorum ki doksan altı doksan yedilerde gerçekten e, başarılı, telefonun e, şarj olarak da e, ciddi anlamda performans sağladığını görüyoruz. Sağlık açısından da, telefonun sağlığı açısından da performansı var zaten bu soğutma işleminin. Yani ne kadar dayanıklı bir cihaz bilmiyorum. Acaba sürekli çalıştırsam, hani sürekli elimin altında kalsa ve sürekli aktif olsa nasıl bir etkisi olur bilmiyorum. Tabii onun için muhtemelen yirmi miliamperden fazla bir e, şeyin olması lazım. Powerbank'in olması lazım. Bendeki on bin. Hani bunu karşılar mı karşılamaz mı bilmiyorum ama denemeye değer. Şu an mesela on beş on altıncı dakikaya girmek üzereyiz. Ve şu an powerbank'i cebimden çıkardım.
E, buradan da tabii ben bu cihazı bayağı bir test edeceğim dostlar. Evet, doksan bir yapmış. Yani on altı dakikada Powerbank'i doksan bir yapmış. yüzde dokuzunu yemiş. E, gayet normal bence. Hem dışarıda da sıcaklık var. Sonuçta Powerbank'in üzerinde bir soğutucu yok. E, ister istemez sıcaklık da onu etkiliyordur. Evet, küçücük bir kasma gördüm. Şöyle arkada sıcaklığa bakıyorum. Sıcaklık hala on beş. Tabii telefonun alt taraflarından benim elime gelen, e, sıcaklık gerçekten eskisinden az ama yine de hissediyorum. Ben telefonun ısındığını hissediyorum ve ben bu ısıntı, ısınmayı hissettiğim zaman, e, aslında telefonun donacağını tahmin ediyordum. Önceden olsa ve telefon donuyordu. Şu an işte o derdimiz, sıkıntımız kalmadı. Bence genel olarak akıcı. E, görev yaparken kesmek istemedim videoyu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Şöyle sohbet muhabbetle, e, bir video çekmek istedim sizlere. E, uzun video. Bunu almayacağım bu arada. Çok beni uğraştıran Pokemon'larla ben uğraşamıyorum. E, uzun video seven arkadaşların hoşuna gitmiştir. E, kısa video seven arkadaşlar da atlaya atlaya gidebilirler. Ha, çok önemli bir şeyden bahsetmeyeceğim bundan sonraki devamlarda da. Genelde sizle, e, sohbet etmek için aslında yayın yaptım. E, video aralıklarını da çok uzun tutmak istemiyorum. Minimum haftada hani bir video olsun istiyorum. O yüzden çok arayı açmadan yapmak istedim. Akın gelmedi bu arada. Belki de süresi çok azdı. Dikkat etmedim. Bayağı bir ho var aslında. Şöyle bakalım. Bizde hohlar ne durumdaymış onu merak ettim. Evet, dört, evet, dört tane varmış. Bu kadar olduğunu da bilmiyordum bu arada. E, hatta bir tanesinin, e, bir tanesi Shadow'du ve ben onu, e, arındırdım. Benim oyundaki, e, en büyük hatalarımdan biri zaten yorumlarda ciddi yorum almıştım bununla ilgili. Hani bu işi yapmamam gerektiğine dair. E, öyle bir hatam olmuştu. Arındırmıştım. Bir daha da Shadow'unu alamadım. O yüzden hatırlatma olsun sizlere de dostlar. Eğer Shadow aldığınız bir Pokemon varsa mutlaka o Pokemon Shadow olarak kalsın. Gölge olarak kalsın. Gölge hali birçok Pokemon'un, e, normal halinden daha güçlü. Zaten atakları falan da görüyorsunuz, daha güçlü. Hatta ben şu an şunu deneyimliyorum dostlar. Şöyle örnek göstereyim. Mesela benim bu Pokemon, evet aralarında çok fark olmamasına rağmen yine biraz var ama şu arkadaş full. Bundan aldım, şundan aldım tadı ondan halen daha alamadım. Bir seviyeleri bir yaklaşsın öyle bakacağım ama bunun gerçekten, e, Güzel bir farkı var. Evet, bu arada bir tane efsanevi geldi dostlar. Tabii topu daha alamadık. Topu alamadığımız için buna normal top atacağız. Gelmesi güzel oldu. Video kayıt esnasında gelmesi güzel oldu. Topu direkt sallayacağım. Evet, yine düşük gitti. Bu, bu şekilde Pokemon'lar gelmez. Yani hiç umutlanmaya gerek yok. Ve kaçacak. Kaçmadı. Bazen beni yanıltıyorsun. Daha konsantre bir şekilde mi atalım acaba? Kaçmadı. Biraz aşağı inmesini bekleyelim. Biraz aşağı in. Rengi falan gerçekten çok güzel. Bundan almış mıydım emin değilim bu arada. Bende var da bu eksik olabilir. üç arkadaş zaten bunlar. üç deli kuş. Ee, iki tane aldım da biri eksik, bu mu eksikti hatırlamıyorum. Üzerinden bayağı zaman geçti. Hatta diğer ikisini de usta topla aldım. Normal bir şekilde benim bu Pokemon'u e, yakalamışlığım yok. Şu an atak yaparsan sevinirim. Zahmet olmazsa bir atak. Ve mükemmel atak, mükemmel atış diyecektim de olmadı. Hadi be. Güzel. Zaten hani umutlanıyorum her seferinde de buna umutlanmaya gerek yok. Bu Pokemon'a umutlanmaya gerek yok. Yani sizin de aklınızda bulunsun. Bu Pokemon'a çok umutlanmayın. E, Gelmiyorlar işte. Burada Galarian yazsam çıkıyor muydu acaba? Yok, Galarian diye aratsam çıkmıyor. Şu an inan hangisi hangileri vardı bilmiyorum. Ee, merak eden arkadaşlara belki daha sonra bakıp yorumlar kısmına özellikle bu durumu merak eden arkadaşlara yazabilirim. Ama şu an aklımda yok hangisi vardı diye. E, bu şekilde dostlar. Yani Akın gelseydi sizlerle birlikte Akın yapacaktım ama Akın gelmedi. E, ben yakalamaya devam edeceğim. Videoyu daha çok uzatmak istemiyorum. on güne bir videomuz gelir. Garanti. Evet, şu an telefonun ufaktan kastığını ben de fark ediyorum. İyi idareti, yirminci dakikadayız. Ee, on güne bir video gelir. Bir de şunları bitirirsem ki şu ustalık araştırması muhtemelen bitecek. Ee, bu da biterse bunun da videosu gelir. Yani iki video garantimiz var şimdiden. Ee, umarım daha çok, daha güzel videolar size çekebilirim. Zaten bu cihazı satın almamdaki sebep de size bu videoları çekebilmekti. İşini gördü. Öneren arkadaşlara da tekrardan teşekkür ederim. Benim hayatıma küçük güzel bir dokunuş yaptılar. Katkısını, faydasını görüyorum. Ki bu cihazı uzun vadede deneyimleyeceğim. Bundan sonra dışarı videolarımın neredeyse hepsinde, eğer hava böyle aşırı güzel değilse bu cihazı kullanacağım. Deneyimleri size e, bir şekilde aktarırım. Kendinize iyi bakın dostlar. Seviliyorsunuz. Umarım keyifleriniz yerindedir. E, umarım Canınızı sıkan herhangi bir olay olmaz. Ben de hayatımı ufaktan düzene sokmaya çalışıyorum. Ee, yüzde olarak ne kadar ilerledim derseniz yüzde bir iki bile ilerlemiş durumda değilim ama sokmaya çalışacağız. Ara ara da sizde bunlardan bahsediyorum. Paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. İyi seyirler.